Hepinize merhaba gençler. Bugün hiçbir <laughs> şey düşünmeden girdim. Bir şey düşündüm ama hiçbir şey düşünmedim. Lan kameraya bakamıyorum. Neyse. Hiçbir şey düşünmedim. Şimdi annem gitti. Çocuklara ben bakıyorum. Ve de işte bu video bunun hakkında. Koluma yeleğimi geçirdim ve bu. Yunus'a. Yunus çok fazla ses yapma. Durun. Yeni yaptığımız bir şey göstereceğim. 13 dakika boyunca böyle duracağım. Çünkü videoyu maksimum 13 dakika yapacağım. Çok zor. Ben bununla 5 dakika bile duramadım.
Dolarlar geliyor. Tuttururi.
Evde geçen şöyle bir ters maske parası ve Oğuz Aslan parası yaptık. Dur. Şu kılıç Aykut kılıcı. Yaprak biti, şu da altın katana. Of. Şu da balon kafa taş kılıcı, şu da
Ters maske elmas katanası.
Evet, zaten ters maske izleyenler bilir balon kafayı.
Evet, balon.
Neyse, konumuz bununla değil. Bir şey daha göstereceğiz.
Balon kafa en noob soytarı. Veya tuvalet temizleyicisi.
Bu.
Ne ben yok.
Bu harbiden de benim kadar bir şey. Ela kadar. Ela kadar bir şey yaptık. Annem karton aldı.
Çatalla.
Bu arada diğer bendinin
Çatalı.
Minik kolunun da kanatlarını kaldırdık. Kafam kaşındı. Minik kolunun da kanatlarını kaldırdık. Neyse. Buradan konusu yok, Ela Undertale izliyor. Bu arada hala bilgisayarlar gelmedi. Annem hiçbir yeri göstermeyeyim de annem kızar şimdi. Annem iki tane karton almış, mavisi duruyor. Neyse.
Aynı paradaki gibi, paradaki yazanları uygulayın. Bildirimleri açın, abone olun, like atın.
Evet.
10.000 like.
Onları ben tamamen unuttum.
10.000 like'a Şunu yapacağız.
Bu arada şu da havalı. Siyah. Siyahı severim. Neyse.
3 boyutlu
Video konusunu Tamam.
10.000 like.
10.000 like 3 boyutlu Urgast yapacağız. 10.000 like atın. Neyse. Video bu kadar da. Tabletim gelince bir iki oyun indir. Bundan Brawl Stars çekerim. Üzgünüm. Daha önce bilgisayarım yok. Oyun videosu çekemiyorum bilgisayarımdan falan.
Neyse. Son bir kez daha şöyle gösterip kapatayım. Bay bay. Lan kapatamıyorum. Ih, bu kötü görüntüleri de göreceksiniz. Bu arada artık videolarda çıkartacağım sesleri göstereyim. <laughs> Birazcık kötü sorutlar göreceksiniz ama olsun. Bana ne. Bye bye.